Sizlerle birlikte bu bölümün beş, beşinci bölümü çekiyoruz. Hatırladıysanız önceki bölümü izleyenler bilir. Ev yapmıştık. Sonra buraya böyle bir şey yapmıştım. Köylü koyamadım arkadaşlar. Şimdi e, sizlerle birlikte maden yapmayı düşünüyorum. Şu saman balyalarını da şöyle koyayım. Mis gibi olsun. Burada da suları var zaten. Allah'ım inşallah tavuk çıkar. Hayır, çıkmadı. Allah'ım ya. Tavuk çıkmadı oğlum. Neyse. Arkadaşlar ee, ben acıktım oğlum. Aga ben acıktım ya. Oğlum ben acıktım. Oğlum çok acıktık. Koşamıyoruz bile. Yemek, yemek, yemek. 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 Tamam. Burada buğday yapacağım. altmış bir tane ekmeğimiz oldu. Bunları da besleyeceğim. Nasıl? Bir dakika. Nasıl olabiliyor bu? Hayır. Cidden mi? Gelin beyler. Teker teker gelin. Ha. Hmm. Gel sen de inek. Dört inek, iki koyun. İki koyun. Koyun. Lan. Gelme lan.
Bayağı bir seviye verdi. Neyse. Gelin arkadaşlar. Gelin. Koyuncuklarım. Cukcuklarım. Benim tatlış koyuncuklarım. Gelin bakalım, gelin. Ama ne demiştik? Biz bizim kuralımız neydi arkadaşlar? Lan ne çıkıyorsun? Gel. Koyuncuk. Cuk cuk. Gel. Gel gel gel. Tamam. Good bro good. Koyun sen de gel. Şu iki koyun çiftleştireceğim. Gel. Gel Bili gel. Gel gel. Bili gel Bili gel. Lan. Hayır. Hayır. Ya. Ya. Arkadaşlar sence böyle bir şey olabilir mi ya? Zombilerden nefret ediyorum ya. Geber. Pis. Şey. Vallahi. Ya git ya, git ya, Allah Allah. Zombi gitmiyor ya. Oha. Creeper gelme. Creeper gelme. Öldük arkadaşlar. Yemin ederim uyuyacağım.
Şu anda dinlenemez.
Yeni bir güne merhaba arkadaşlar. O geber, o canıma da değilsin, geber. Geber. Ne? Ne yaptın? Oha arkadaşlar. Çilekli lollipop. Limonlu lollipop. Karpuzlu lollipop. Gel koçum gel. Tamam. Arkadaşlar ne kadar emek harcadığımı görüyorsunuz. Kanalıma abone olur musunuz? Tek istediğim bu. Bir de videoya like atın. Yanlışlıkla vurdum. Ya başlayacağım ya. Ya gel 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 alo. Entity üç yüz üç. Ee, bay bay. İki inek iki koyun, tamam. Bununla bu çiftleşsin. Nerede lan? Bu. Ya düşmediler ya. Tamam. Burayı izleme yeri yapmıştık. Buraya köylü koyacaktım. Buraya başka bir şey yapmaya karar verdim. O gizli sığınak mı lan? Yok, gizli sığınak değil.
Çöp eşyalarım var burada bir sürü. Oha, odunum kalmamış benim. Odun kazmam gerek. Şunları bir çöpe atayım. Tamam, attım tüm çöp eşyalarımı. Odun kazıyoruz şimdi arkadaşlar. on beş odun kazacağım. Sonra videoyu artık bitireceğim. Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.